Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Satürn ikinci evde. Ee, ikinci evde getirdiği aslında birazcık daha ikinci ev güven olduğu için güvensizlik, yeterlilik olduğu için yetersizlik, parasal konularda sıkıntılar, mal mülk sahibi olmada sıkıntılar, değerlerde ve kaynaklarda sıkıntılar yaşanabiliyor. Burada aslında açılarından kaynaklı değişiyor ama genel anlamda malefik etkili bir gezegen olduğu için malefik etkili olduğundan kaynaklı hani sıkıntılar yaşatabiliyor. Bu yerleşime sahip kişiler zaten kendi değer yargılarını oluşturma ve ciddi e, maddi açıdan hani ciddi bir şekilde kendi kendine yetebilmeye gerekliliğine inanırlar. Fakat burada engeller yaşarlar. Burada engelleri olacaktır diyebilirim. Başka insanların maddi destek desteğiyle kendini güvende de hissetmiyorlar. Bu kişiler genel anlamda erken yaşta ailesinin yanından ayrılmak isteyen, erken yaşta e, kendi evini kurmak isteyen, şehir dışında okumak isteyenlerin yerleşimlerinden bir tanesi diyebilirim. Kendi kazandıkları para onları mutlu ederler e, genel anlamda. Mirastan falan geliri olsa dahi ya da evlilikten geliri olsa dahi e, ve paralarını saklamak için büyük özen gösterirler. Finansal stres yaşamak pek de iyi bir konum, e, stres yaşamak pek de iyi bir konumda olmasa da hani böyle finansal stres kişinin kendi potansiyeli geliştirmesi için temel bir neden olabilir. Ee, elbette değerinden ve kıymetinden emin değildir. Bu yüzden kendini e, biraz değersiz, biraz efendime söyleyeyim sıkıntılı isteyebilir. Efendime söyleyeyim e, bir yerden kaptım bilmiyorum. Onun dışında paraya verdiği önemi, önem fazla olabilir. Mal mülk sahibi olabilir bu yerleşime sahip olan kişiler. Hayatın materyal yönünü in- inkar edebilir. Borçlarına dikkat etmesi gerekir. E, kişiye dayanma gücü, sabır, planlı olma, işte ince nezaket verir. Hayatı daha derinden hissederek yaşamaya ve daha büyük başarıya ulaşmaya da teşvik eder. Sevgili, değerli misafirlerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.